Merhaba arkadaşlar, herkese iyi tatiller. Bir arkadaşımız Sasa polyesteri inceliği ver demiş. Ee, arkadaşlar ben bu şirketten gına geldim. Benim daha önceki bütün Sasa e, değerlendirmelerimi lütfen vaktiniz olursa, ilgilenenler varsa Sasa'yla geçmişteki video izlesinler. Ben yatırımcılarını en başından beri e, ikaz ediyorum. Birçok yatırımcısı bana demediğini de bırakmadı. Hani piyasanın aktörleri var ya, onlar Sasa şöyle olacak, Sasa böyle olacak, şöyle kazandıracak. O bildik, tanıdık, e, bildiğimiz yüzler, uzmanlar, e, insanlara yazık. Neyse uzatmayacağım arkadaşlar. E, Sasa'yı da bir daha yapacak falan filan değilim. Şimdi bakın arkadaşlar, aktifleri, işletmenin varlıkları, nakit ve nakit benzerleri toplam aktifler içerisinde birden bir on yediye çıkmış. Çok minik. Reel olarak yüzde altmış sekiz artış göstermiş. Ticari alacaklar beş yirmi altıdan üç otuza gerilerken aktifler içerisinde yüzde on üç ticari alacakları azalmış. Peşin mi çalışmaya başladı yoksa e, tahsilat departmanı e, faal mi çalışıyor yoksa şirketin satışları mı azaldı? Niçin ticari alacaklar yüzde on üç azalmış? Nakit bu kadar artarken ticari alacaklar niye bu kadar azalmış? Peki stoklar? Stoklar da yüzde on üç azalmış reel olarak. Toplam aktifler içerisinde yedi buçuk olan payı beşe gerilemiş. Çalışma sermayesinin payı on dört buçuktan on buçuğa reel olarak bir altmış iki azalmış. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? İşletmenin reel satışlarının azaldığını gösteriyor. Peki bir şirketin en başından beri söylüyorum, kar ede, elde edebilmesinin üç temel koşulu vardı arkadaşlar. Bir şirket, ticari faaliyette bulunan bir şirketin kar edebilmesinin üç olmazsa olmaz temel koşulu var. Bir, kardeşim satışlarını artıracaksın. İki, sabit maliyetlerini düşüreceksin. Değişken maliyetlerini düşüreceksin. Bunları yapmadıktan sonra esas ticaret faaliyetinden kar elde edebilmen mümkün değildir. Bakalım.
Reel satışlar yüzde yirmi altı buçuk oranında azalış göstermiş. Bir önceki dönemin, yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği ile iki bin yirmi beşin ikinci çeyrek bilanço düzenlemesine göre bir yıl öncesindeki ikinci çeyreğe göre yüzde yirmi altı buçuk reel satışları azalış göstermiş. Peki satılan malın maliyeti artmış. Faaliyet giderleri artmış. Finansman giderleri artmış. E ne olmuş esas faaliyet karı? Dip yapmış arkadaşlar. Şimdi bu şirket bilançosu öncesi mi, bilanço sonrası mı ne bir şaha kalktı. En çok kazandıran, en çok prim şey e, haberlerde dinliyorum, duyuyorum, kulağıma çarpıyor. Efendim en fazla prim yapan şirketler SASA başta geliyor. En çok işlem hacmi, işlem gören şirket SASA başta geliyor. Arkadaşlar yani artık borsa yatırımcısının nasıl kapana çekildiğini lütfen anlayın. Bakın, iyi bir bilançoya sahip şirketi öyle alıp götürüp uçurmazlar. Kötü bilançoya sahip bir şirketin de bilan-, e, hisselerini paldır küldür aşağıya vermezler. İyi bilançonun şirketinin yatırımcısını bezdirirler. İşte böyle kötü bilançolar hareket ederken siz elinizdeki iyi bilançoları satarsınız. İlerideki kıyıda güneşlenireceğiniz, sakin suda güneşleneceğiniz yere açıktaki girdabın içerisine kapılır gidersiniz. Girdaptan uzak durun. Bilançonuza, bilanço okurluğunuza güveniyorsanız oturun bekleyin arkadaşlar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş gider. Öyle iyi bilançoyu alıp paldır küldür kimse götürmez. Tam tersine iyi bilanço geldiği zaman kafasına kafasına veriyorlar. Küçük yatırımcının elinden ucuza hisseyi almak için. Peki aktifler böyle, pasifler ne? Bakın arkadaşlar, maliyeti yüksek, faiz yüklü finansal borçların payı toplam yükümlülükler içerisinde yüzde yirmi birden yüzde otuz buçuğa, reel olarak yüzde yüz üç buçuk artmış. Ticari borçlar, ticari borçlar azalmış toplam e, yükümlülükler içerisinde. Reel olarak da yüzde on bir artış göstermiş. Ticari borçlar niçin azalmış? Borçlar içerisinde e, payı niçin azalmış? E, satışların azalmasından.
Satış azalınca adam stoğa mal yapmıyor. Zaten stokların da azaldığını görüyoruz. Kısa vadeli borç yapısı yüzde yirmi sekizden yüzde otuz altı buçuğa, yüzde seksen bir buçuk oranında çıkmış. Kısa vadeli borçların artışının ana kaynağı ne? Maliyeti yüksek finansal borçlar arkadaşlar. Kısa vadeli borç artmış, uzun vadeli borç gerilemiş, net borç arta, e, artarken öz varlıklar değer kaybetmiş. Bakın öz varlıklar azalmış. Şirket varlıklarının yüzde kırk sekiz oranında toplam borçlarla yüzde otuz buçuk öz kaynaklarıyla fonlamakta. Yani toplam borçları öz kaynakların bir kat üzerinde seyrediyor. Öz kaynaklarına bakalım. Şirketin sermayesi artmış. yüzde yedi yüz on oranında sermaye artmış. Kümülatif karlılık erimiş. Öz kaynaklar içerisinde dönem karı yok. Devamlı sermaye azalışta. Öz sermaye karlılığı sıfır. Peki öz kaynaklar nasıl artmış? Toplam öz kaynaklar içerisinde ödenmiş sermayenin payı yüzde iki buçuktan yüzde on beş buçuğa, reel olarak yüzde yedi yüz on artmış. Nasıl arttı bilmiyorum. Sasa yatırımcısı daha iyi bilir. Bedelli filan mı sermaye artırdı? Başka mümkünatı yok. Sonra ne yapmış? Bir de hisse senedi ihraç etmiş. Bakın öz sermaye kalemleri, hisse senedi ihraç payları ve diğer öz sermaye kalemleriyle artmış. Yani öz kaynakları yüzde otuza çıkartan, otuz buçuğa çıkartan ihraç payları ve sermaye artırımı arkadaşlar. Gelelim gelir tablosuna. Net satış hasılatı yüzde yirmi altı buçuk art, e, azalırken maliyetler yüzde on beş azalmış. Yani e, satışların satış e, azalışı maliyetlerin azalışından daha yüksek oranda. Dolayısıyla brüt kar marjı yüzde yirmi birden toplam gelirler içerisindeki payı yüzde dokuza gerilemiş. Reel olarak yüzde altmış dokuz brüt kar marjı azalmış. Faaliyet giderlerinin payı beşten yediye çıkmasının neticesinde de net esas faaliyet karlılığı on altıdan ikiye, reel olarak yüzde doksan bir azalmış.
Olağan faaliyetlerden gelirlerin payı yüzde sıfır elli yediden yüzde sıfır sıfır bire azalmasının reel olarak yüzde doksan sekiz buçuk azalmasının neticesinde de esas faaliyet karlılığı yüzde on altı buçuktan yüzde ikiye yüksek belirgin bir şekilde azalırken reel olarak da yüzde doksan bir buçuk oranında azalmış. Olağan dışı faaliyetlerden gelirleri yok, giderleri var. Bu da faiz vergi öncesi karlılık payı yüzde on altı buçuktan yüzde bir buçuğa gerilemiş. Finansman giderlerinin payı yüzde otuz dokuzdan yüzde elli beş buçuğa artmasının neticesinde vergi öncesi zarar yazmış. Bakın hep ertelenen vergilerle bu sefer zararı on bir buçuk, on bir buçuk milyondan sekiz dokuz milyona gerilemiş. Ertelenen vergiyle. Kar açıkladığında da zaten ertelenen verginin, e, şeyiyle, baskısıyla kâra geçiyordu. Şimdi o da yok. Satışlarının her yüz T L'sinin otofinansmana aktarılacak ya da siz ortaklara aktarılacak üç buçuk liralık değer eksi sıfır iki yüz iki kuruşa azalmış. Yani şirketin kendine hayrı yok, yatırımcıya ne hayrı olacak? Bakalım rasyolarına bakalım. Aman Allah. Bakın arkadaşlar, nakit oranı, disponibilite en az yüzde sıfır yirmi olması lazım bu şirket. Yani herhangi şirket olursa olsun en az sıfır yirmi oranında olması lazım. Cari oran azalmış. Likidite asit test oranı azalmış. Net çalışma sermayesi azalmış. Çalışma sermayesi devir hızı azalmış. Stokların net çalışma sermayesi oranı eh, o artmış ama eksi yani. E, bu da çalışma sermayesi devir hızı eksiden eksiye azalış, yani artış var. E, göstergeler zaten arkadaşlar gelincik çiçeği. Başka bir şey daha göstereyim. Gelin şimdi size risk analizize. Riskli, yüksek risk, yüksek risk. Arkadaşlar macera aramam, ben macera aramam. Yani benim e, risk içerisinde bir bilançoya yatıracak e, kolay para kazanmıyorum. E, o yüzden bir daha bana kimse SASA demesin. Bu benim SASA son analizim. Peki arkadaşlar, başka bir eğitim, başka bir model şirkette görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller.